Makat çatlağı ameliyatı yaptığımız hastalar bir gün sonra taburcu edilmekte. Taburcu edilirken bol sıvı almaları, posalı gıdaları çok tüketmeleri, karbonhidrat içeren pilav, ekmek, makarna gibi gıdaları az tüketmelerini öneriyoruz. Bu hastalara antibiyotik ve ağrı kesicinin yanında yumuşatıcı ilaç da vermekteyiz. İstediğimiz şey hastalarımızın bu yumuşatıcıyı fazla kullanmamaları ve ishal olmamaları. İshal yara iyileşmesini olumsuz yönde etkilemekte ve hastanın nekaat dönemini uzatmaktadır. Hastalarımızda az yiyeyim ve tuvalete çıkmayayım gibi bir ön yargı var. Bunu da kesinlikle istemiyoruz. Normal yemek yemelerini ve normal tuvalete çıkmalarını istiyoruz. Normal tuvalet yapması, yara iyileşmesi ve makatın esnekliğini tekrar kazanması için çok önemlidir.